Doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisi demeden hangi mezhep ve meşrepten olursa, hangi aşiretten olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunda birlikte olduğumuz ve Türkiye'nin vatandaşlığı şerefini kazanmış olan herkes teröre karşı, şiddete karşı birlikte vaziyet almak mecburiyetindedir. Şimdi Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin elli birinci maddesi ve NATO Anlaşması'nın beşinci maddesi bizim sıcak takip hakkımızı her zaman vermektedir. Türkiye bu sıcak takip hakkını bu anlamda başka bir yerine danışmadan kullanabilme yetkisine de her zaman sahiptir. Ancak tezkerenin çok daha farklı bir anlamı olması gerekir. Bu da daha derinlikli bir mücadeleyi yapabilmek, daha kapsamlı ve belki kalıcı bir temizliği ortaya getirebilmek için gereklidir. Tezkerenin Türk Silahlı Kuvvetlerimizin daha etkin mücadelesi için arkasında milleti gösterecek bir e, unsur olarak kullanılması gerektiğini düşünüyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Diyarbakır, Mardin ve Şırnak illerinde yapmış olduğum inceleme gezileri ve il, Şırnak İl Başkanımızın yemin ve e, şehit edilmesi dolayısıyla başsağlığı münasebetiyle yapmış olduğum temaslar hakkında değerli meclisimizi bilgilendirmek üzere söz almış bulunuyorum. Öncelikle yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Çok kritik dönemlerden geçtiğimiz malum. Bu ortamda yurdumuzun her köşesini, bu vatan toprağının her karışını mübarek sayarak, üzerinde yaşayan her vatandaşımızı mübarek görerek, tam bir birlik beraberlik içerisinde hareket etme dönemidir. Çünkü emperyalizm Türklüğü Anadolu'dan sürmek, Anadolu'yu Türksüzleştirmek ve bu bölgede yeni haritalar çizmek suretiyle kendi em- emperyalist amaçlarına ulaşmak istemektedir. Olayların arkasındaki bu gerçeği doğru teşhis etmek, sonra bunun üzerinde tedavi çalışmasına birlikte girişmek zorundayız. Bu suretle öncelikle gayet yalın bir şekilde bu gezimde karşılaştıklarımı ifade etmek istiyorum. Diyarbakır'da, Mardin'de ve Şırnak'ta kamu görevlilerinin yanı sıra sivil toplum örgütleriyle ve vatandaşlarımızla sokakta, kahvehanelerde, gençlerle internet kafelerinde yüz yüze gelerek onlarla oturarak görüşmeler, konuşmalar yaptım. Şırnak'ta gece saat yirmi iki otuzda bir internet kahvesinin önünde gençlerle gençlerle bir araya geldik. Tamamen spontane olarak yapmış olduğumuz bu görüşmede Şırnaklı gençler kendilerinin fikirlerini, düşüncelerini hem mecliste anlatmak hem de kamuoyuna aksettirmek üzere benden de söz istediler. Şırnaklı gençler diyor ki, ulusal basınımızdan şikayetçiyiz. Bizi çok farklı gösteriyor ve çok yanlış bir imajı üzerimize yerleştiriyorlar. Bir defa işte gördüğünüz gibi gecenin bu saatinde biz sizinle beraberiz. Kucaklaştık, fotoğraflar çektirdik, görüştük. Her tarafta rahat bir ortamımız var. Sanki bu yörenin her insanı terörist gibi ve terör örgütüyle beraber gibi gösteriliyor. Sokağa çıkılamaz gibi gösteriliyor. Bundan şikayetçiyiz. Bir an önce huzur istiyoruz, birlik beraberlik istiyoruz. İyi bir eğitim istiyoruz. Eğitim müesseselerimizin daha kaliteli hale gelmesini istiyoruz. Şırnak'ta bir üniversite istiyoruz. Biz daha çok yatırım ve üretim yapılmasını istiyoruz. Dolayısıyla biz Türkiye'nin her köşesiyle aynı ölçüler içerisinde entegre olmak istiyoruz.
Normal sokakta karşılaştığımız vatandaşımız da bundan farklı bir şey düşünmüyor. Terör örgütü her geçen gün daha çok taban kaybediyor. Ancak vatandaşımız içeride huzur, birlik, beraberlik, kardeşlik isterken aynı zamanda terör örgütünü örgütüne karşı daha kahredici, daha kararlı yaptırımlar uygulanmasını da bekliyor. Şimdi iktidardan beklentimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden almış olduğu yetkiyi zaman geçirmeden kullanarak asla yabancı bir güçten medet ummadan dosdoğru milletimizin tamam
Sayın, bir e, dakika süreniz var.
yabancı bir güçten hiçbir zaman medet ummadan kendi öz gücümüzle içeride Kürt, Türkmen, Alevi, Sünni bu toprakların insanlarını kucaklaştıracak ekonomik, sosyal, kültürel tedbirler alırken içeride özel harekatın timleriyle sınır ve sınır ötesinde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin özel kuvvetleriyle oluşturulmuş olan vurucu, sonuç alacak mobil güçleriyle kahredici etkin önlemler almak zorundayız. Sınırın berisi ötesi ve okyanusun ötesi demeden bu kararlılığı göstermek mecburiyetindeyiz. Amerika Birleşik Devletleri ile ortak karar alınacağını, alınacağı söyleniyor. Şunu ifade etmek isterim ki kediye ciğer teslim edilmez. Yöredeki sorunların arkasında Amerika vardır. Bu ger
Sayın Yazıcıoğlu, sözlerinizi tamamlayın lütfen.
Bu gerçeği bilerek Türk devletinin, Türk milletinin bölgedeki kararlılığını ortaya koymak zorundayız. Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesinde bu olaylar gerçekleşmektedir. Bu gerçeği gizlemenin bir anlamı yoktur. Gayet açıktır. Dolayısıyla iktidarımız mutlak anlamda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve emniyet güçlerimizle terörle mücadele konseptini değiştirmeli ve yeni şartlara, yeni ortama göre yeni bir mücadele konsepti koyarak bu kahredici, kararlı tavrı, tutumu yaparak sınır ötesinde operasyonu gerçekleştirmeli. Nereye kadar gidiyorsa oraya kadar gitmeli.
Lojistik kaynaklarını ve destek noktalarını keserek içeride ve dışarıda yuvalarını dağıtacak ve terör örgütünün de elebaşlarını ortadan kaldıracak bir kararlılığı ortaya koymalıyız diyorum. Bu duygular içerisinde milletimizin terör karşısında daha çok birlik beraberlik içerisinde.
Teşekkür ederim Sayın Yazıcıoğlu.